Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir spor videosuyla karşınızdayız. Bugün omuz ve sırt kaslarımızı çalıştıracağız. Bacanak Murat'la birlikte <laughs> beğenmeyi unutmayın. <laughs> Değil mi Murat? Sabahın 6'sı, günün daha ışıkları ağarmadı. Sisli bir hava hakim dışarıda. Biraz ısınma hareketlerimizi yapalım. Ondan sonra 11 çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Murat sen klasik şu hareketimizi yap. Ben bunu yapayım. Ondan sonra sen bunu yap.
Tamam oldu.
Biraz omuzlarımızı çalıştıralım ısınma olarak.
Aynen.
Şu şekilde arkadaşlar 2,5 kiloluk hafif şeyler aldım. Dumbbell planche'lar aldım. Bunları kaldırmaya deneyeceğiz ve ısınma hareketimizi başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer harekete geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Şimdi Murat da bu hareketi yapacak. Ben Murat'ın yaptığını yapacağım. Murat şu şekilde tutuyorsun. Şöyle dirsekleri fazla açmadan şu şekilde omuz hizasına kaldırıyorsun.
Tamam. 10 kere.
10 kere yapabildiğin kadar.
Öbürü neydi?
Öbürkü de şu şekilde tutuyorsun.
Tamam.
Yukarı çekiyorsun. Neyse ilk önce biraz ısınalım, ceketimizi çıkartalım. Yeteri kadar ısındığına inanıyorum. Biraz sonra barfix'le başlayacağız arkadaşlar. Sonra bütün sırt kaslarımızı, sonra da omuz kaslarımızı çalıştırarak bitireceğiz. Biraz bir yudum su alayım.
Bu kadar yetiyor mu? Bak mesela şunu kaldırdığımda bir şey yok. Şunu kaldırdığımda şuraya batıyor.
Evet. <clears throat>
Burada düğüm var.
Omuz hareketlerini yapa yapa ondan kurtulacaksın.
Ya da masaj yaptıra yaptıra. Ben ne yapayım? Bırakayım mı?
Bırakabilirsin. Evet arkadaşlar. Vücudumuzdaki büyük kas gruplarından olan sırt kasımızı bugün çalıştıracağız. Diğer büyük kas gruplarından birisi bacak ve göğüsler. Omuzlar ve kol kaslarımız, bunlar küçük kas gruplarına giriyor. Barfix demirine tutunuyoruz. Omuz hizamızda. Kafamız her zaman yukarı bakıyor arkadaşlar. Kendimizi salıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Şimdi Murat yapsın.
Böyle mi?
Aynen. Yukarıya bakarsan daha iyi olur. Sonra ise arkadaşlar bu hareketi tamamlayabilmek için barfix hareketini, yani sayıyı arttırmak için şu şekilde bir ipimiz var. Kalın. Fazla esnek olmayan. Sanki barfix yapıyormuş gibi. Yine omuz hizasını açıyoruz. Ve sırt kaslarımızı sıkıştıracak şekilde. 1, 2,
Tamam.
Daha sonra içe çekiş yapacağız.
Ben yapacağım mı?
Hı hı. Şöyle. İpin her iki kutbundan bu şekilde asılarak biraz önceki ilk hareketimizi yapalım. Şu şekilde asılıyoruz ve arkaya dirsekler böyle arkaya olacak şekilde sırt kaslarımızı sıkıştıracağız burada.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu şekilde.
Aynen. Her iki kutusundan asılarak dirsekleri biraz arkaya şu şekilde indireceğiz.
Az sürüyoruz. Göğüsleri öne yapıyoruz.
Aha. Sırt kaslarını hisset.
Hissediyorum.
Bu hareketle yavaş yavaş barfix sayılarımız artacak. Sırt kaslarımız güçlendikçe
Kaç tane yapacağız?
15 tekrar yapabiliriz. Ben tekrar soğumadan hemen öbür hareketimize geçeyim.
Ön tarafı nasıl yapacağız? Aynı şekilde.
Aynı şekilde iki kutuptan asılarak tam sırtında sıkıştıracaksın dirsekleri arkaya. Göğsünün şu hizasına. Biraz böyle.
Hı.
Böyle çekeceksin.
Böyle çekeceğim.
Aynen. Biraz başının üstüne, sırtının arkasına, kafanı arkaya yasla. Sırt kaslarını sıkıştır. Şimdi ise arkadaşlar 7'şer buçuk kiloluk bir tane dumbbellımız var. Oturuş pozisyonundayız. Sandalye oturuş pozisyonunda. Dumbbelllarımız bu şekilde. Ve kanatları doğru çekip sırtımızı sıkıştırıyoruz. 1, 2, 3.
15'te bundan.
Bunu yap Murat.
Ben nasıl yapacağız? Şöyle mi olur?
Murat şimdi sandalye oturuş pozisyonunda alıyoruz bu şekilde bacaklarımızla.
Tamam. Şöyle. Sırt düz.
Sırt düz. Şu şekilde sırtımıza doğru sırt kaslarımızı sıkaraktan çekiyoruz.
Şöyle.
Aynen. Sırt kaslarını hisset. Biraz önce bir Asyalı arkadaş geldi arkadaşlar. Şurada birkaç bizde şov yaptı. Hareket şu. Nasıldı? Şöyleydi. Bakın.
Hızlı hızlı yaptı adam ya.
Bunu barfix olarak yaptı. <laughs>
Belki ısınma hareketi.
Ha?
Isınmıştır adam belki.
Biraz sonra göreceğiz tekrar gelirse.
Belki de adam yapacaktı, bizi görünce gitti.
<laughs> Utandı değil mi?
Çekinmiştir.
Vallahi iyi geldi.
Bir diğer hareketimiz ise arkadaşlar hemen bu şekilde yine arkaya, yine kanat sırtımızdan bu şekilde yap Murat.
Şöyle mi tutuyoruz?
Aynen bu şekilde. Aslında şu şekilde alırsak daha iyi olur.
Şöyle.
Aynen.
Ha, alttan yukarı.
Aynen.
Doğru.
Ben soğumacağım. Hemen tekrar yine iple size göstermek adına şu şekilde her iki kutubundan sert bir şekilde çekiyorsunuz. Ve dirseklerinizi arkaya doğru arkadaşlar. Sırt kaslarınızı şu şekilde bu şekilde çekeceksiniz.
Omuzları yakıyor bayağı ya.
Aha. Yapmak istiyorum.
Sen yap yap biliyorsan yap önce.
Şimdi içe çekiş yapacağım. Yine her iki kutubundan çekiyoruz. Kafa yukarıda. Şu hizadan böyle arkaya çekiyoruz. Bu hareketi yaptıktan sonra arkadaşlar hemen dumbbell row yapacağız.
Sen anlat dedim, ben bakayım tabii.
Doğru. Doğru yapıyorsun Murat. Dumbbell row'da da arkadaşlar elimizi bu şekilde dirseğim, sol dizimiz hangi tarafı yapıyorsak biraz kırık bir şekilde 90 derece dumbbell'ımızı alıyoruz. Arka ayağım çok gergin. Popo kasık arkadaşlar. Sol ayağımın topundan kanat kasımının olduğu yere arkadaşlar şu kısma Çekiyorum ve sırt kasımı sıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı hareketi diğer taraf için uyguluyorum. Murat yapabilirsin. Aynen. Dizimiz 90 derece olacak şekilde. Arka ayağınız gergin. Şurayı hisset. Kastır burayı yukarı doğru. Sık burayı. Buradaki kas grubunu etkin hale getireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer evinizde dumbbell da yoksa, dumbbellsız sırt hareketleri nasıl çalıştırırız? Bu konu hakkında video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hiçbir şekilde dumbbell ve hiçbir ağırlığınız yok ise sırt kaslarınızı evde nasıl çalıştırırsınız? Bunun hakkında beğeni ve yorumlarında kendiniz belirtirseniz bu konu hakkında size tekrar bir video yapacağım. Bu dumbbell olan hareketler, dumbbellsız olan ve barfix hareketi yapmadan sırt kaslarınızı nasıl çalıştırırsınız? Bunu göstermek için ayrı bir video yapacağım.
Şimdi ise trapez kas grubumuzu çalıştıracağız arkadaşlar. Kollarımızın ikisi de aşağıda. Dirsekler hareket etmiyor. Sadece omuzlarımızdan trapezin iki hareketi vardır arkadaşlar. Kaldır, öne çek. Kaldır, öne çek. Sıkıştır, öne çek. Sadece bu iki hareketi yapabilir. Yapıyoruz. Aldım. Kaldırdım. Öne çekerek sıkıştırıyorum. Bunun aynısını arkaya da yapabilirim. Murat sıra sende. Murat sık, burada bekle. Sık, burada bekle. Öne kaldır şimdi. Aynen indir. Yap. Yap. Buraları şişireceğiz bunu. Evet arkadaşlar, bu hareketi tamamladıktan sonra hareketlerimizin yani setlerimizin tamamı bu şekilde devam edecek. Hiç dinlenmeden. Her set arasında sadece bir dakika dinleniyoruz. Bunların hepsi toplamda bir setti. Bunların aynısını 4 set yapacağız. Daha önümüzde 3 set var. Daha vücudumuz pump da olmadı. Direkt hareketlerde, ilk hareketlerde videoyu açtım. Diğer <laughs> sporcu videolarında olduğu gibi vücudumuzu pumplayıp kaslarımızı şişirdikten sonra videoyu açmadık. Sıcağı sıcağına hemen geldik, eşyalarımızı koyduk, videomuzu açtık, sizlerle merhabalaştık. Hareketlerimizi tamamladık. Şimdi biz sporumuza devam edelim. 4. setin sonunda tekrar görüşürüz ve muhabbet ederiz.
Evet arkadaşlar, bir spor antrenmanının daha sonuna geldik. Murat'la birlikte antrenmanlarımızı yaptık. 4 set. Hepsini anlattığım gibi. Bütün hareketlerin hepsi sadece ve sadece bir set. Ondan sonra bir yudum su içiyorsun, devam. Bir yudum su içiyorsun, devam. Bir yudum su içiyorsun, devam. Bütün bu hareketlerin sonunda sadece bir dakikalık dinlenmeyi hak ediyorsun. Yani amacımız çalıştığımız kas grubunu olabildiğince, mümkünce yormak ve çalıştığımız kas grubunu düşünerek sıkıştırmak arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Kas grubunu nasıl hissediyorsunuz? Hangi açıda? Sadece açıları doğru yapmaya çalışın. Ne kadar ağır kaldırdığınızın önemi yok. Görüyorsunuz burada sadece 7,5 kiloluk dumbbell'lar var. Bu şu anlama gelmiyor. Biz sadece 7,5 kiloluk dumbbell'lar kaldırabiliyoruz anlamına gelmiyor. Daha fazla ağırlıklar tabii ki de kaldırabiliyor. Ama benim amacım kas grubunu daha çok hareket ettirip daha çok yormak. Buradan da hepinize sağlıklı spor dolu günler dilerim. Murat'la birlikte sırt günümüzü bitirdik. Bir sonraki videomuz omuz videosu olacak. Bir sonraki omuz videosunda görüşmek üzere. Bizi takip edin, abone olun ve yorumlarda belirtin. Baştan dediğim gibi dumbbellsız ve hiçbir aletsiz sırt kas gruplarını nasıl çalıştırırız diye merak ediyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Değil mi Murat?
Abone olmayı söyledim. Like atmayı da söyledim. Tamam.
Sen yumurtacık istersin ha. <laughs> Cem Hoca öyle diyor, biliyor musun ama?
Öyle mi diyor?